Merhaba, ben Murat. Ben koyayım, sen tur at. Zenginim, çok param var. 76 tane eşim var. Yaş konusuna girmiyorum. Zenginim. Meslek, zenginim. Çok param var. Evlilik benim için çiftlik gibi bir şey demektir. 77. talibimi arıyorum. Koleksiyonuma bir tane sarışın eklemek istiyorum. Bunu çok uzun süre düşündüm. Madem her şey parayla oluyor, neden bir tane olsun? 77.'yi arıyorum. <laughs> 3-5 tane daha talip çıkarsa onlara da hayır demem. Hepinizin sırası gelecek. Parayla değil, sırayla. Parayla saadet olur diyorsan beni seç. Bekliyorum. Taliplerimi öpüyorum.